Arkadaşlık ve paylaşmanın gücü. Derin denizlerin berrak maviliğinde parıltılı pullarıyla mavi balık yaşarmış. Onun en büyük tutkusu birbirinden güzel deniz kabuklarını biriktirmekmiş. Mavi balık bu kabukları öyle çok severmiş ki kimseyle paylaşmak istemezmiş. Bir gün okyanusa Minnoş adında bir ahtapot taşınmış. Meraklı, sevecen ve arkadaş canlısıymış. Yeni taşındığı için arkadaş arıyormuş. Renkli pullarıyla dikkat çeken mavi balıka yaklaşmış. "Ne güzel kabukların var. Birlikte oynayabilir miyiz?" Mavi balık hızla kabuklarının önüne geçmiş. "Hayır, bunlar benim. Kimseye veremem." Minnoş biraz üzülmüş ama hala gülümseyerek cevaplamış. "Peki, belki bir gün birlikte oynarız." Ertesi sabah mavi balık bir telaşla uyanmış. En sevdiği gökkuşağı gibi parlayan kabuğu yokmuş. Panikle her yeri aramış ama bulamamış. Diğer deniz canlıları yardım etmeye çalışmış. Minnoş da onlardan biriymiş. Herkes birlikte aramaya koyulmuş. Minnoş, batık bir deniz fenerinin dibine dalınca bir parıltı fark etmiş. Midyenin kabuğuna sıkışmış bir şey varmış. Yakından bakınca bu, mavi balıkın kayıp kabuğuymuş. Hemen çıkarıp mavi balıka getirmiş. "Bunu arıyordun, değil mi?" demiş. Mavi balık hem sevinmiş hem utanmış. "Ben sana iyi davranmadım ama sen yine de yardım ettin. Neden?" Minnoş gülümsemiş. "Çünkü arkadaşlık böyle bir şey. Yardım etmek için karşılık beklenmez." O günden sonra mavi balık sadece kabuklarını değil, oyunlarını ve gülüşlerini de paylaşmaya başlamış. Minnoş'la birlikte sualtı kabuk müzesi kurmuşlar. Artık denizaltı köyü sadece güzel kabuklarıyla değil, güçlü dostluklarıyla da ünlüymüş. Gökten üç deniz kabuğu düşmüş. Biri paylaşanlara, biri dostluk kuranlara, biri de yardımlaşmayı seven çocuklara.